Selam dostlar. Makbul T V kanalına hoş geldiniz. Yine, günün son dakika haberleriyle, ülkemizden ve dünyadan yeni gelişmelerle sizlerleyiz. Rusya'da gergin gün, protestolarda yüzlerce insan gözaltına alındı. Rusya Devlet Başkanı, Vladimir Putin karşıtları, bugün başkent Moskova'da eylem düzenledi. Yapılan açıklamada yaklaşık beş yüz on dokuz insan gözaltına alındı. Bu arada, kanalım henüz yeni olduğu için, videoyu beğenip, abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Rusya'da, geçen haftalarda tutuklanarak cezaevine gönderilen muhalif siyasetçi, Alexei Navalny'ye destek olmak için, halk sokağa döküldü. Putin karşıtları, Navalny'nin serbest bırakılması için, yürüyüş düzenlerken, polis ve güvenlik güçleri ile arbede yaşandı. Gösterinin, izin alınmadan gerçekleştiğini aktaran, yetkililer ile göstericiler arasında soğuk havaya rağmen, gerilim yaşandı. Çok sayıda gösterici gözaltına alındı. O V D Info isimli, sivil toplum kuruluşu, yaklaşık beş yüz on dokuz göstericinin gözaltına alındığını duyurdu. Uluslararası haber ajansı Reuters, Kremlin muhalifi Navalny'nin serbest bırakılmasını isteyen, yaklaşık yüz kişinin, gözaltına alındığını duyurdu. Öte yandan Moskova polisi, yaklaşık üç yüz insanın gösterilere katıldığını açıkladı. Öte yandan ajanslar, Rus muhalif Navalny'nin eşi, Yulia Navalnaya'nın Moskova'daki protesto yürüyüşünde gözaltına alındığını aktardı. Ne olmuştu? Zehirlendikten sonra Almanya'ya kaçan Navalny geçen haftalarda Rusya'ya geri dönmüş ve ülkeye giriş yaptığı sırada gözaltına alınmıştı. Hakkında tutuklama kararı verilen Navalny, parmaklıklar arkasındayken, Putin'in bir milyar dolarlık çok lüks bir saray rüşveti aldığını iddia etmişti. Navalny, Putin'in rüşvet olarak aldığı iddia ettiği sarayın fotoğrafları uluslararası basında geniş yer almıştı. Evet arkadaşlar, şimdilik bu haberle ilgili aktaracaklarım bu kadar. Günün her saati, yeni gelişmelerden, Türkiye ve dünyadan, yeni, güncel ve son dakika haberlerine ulaşmak isterseniz, kanalıma abone olup, bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.